Çok değerli basın mensupları, bugün sizlerle yapacağımız istişare, madde bağımlılığı ve amatör spor kulüpleri ve Bal Ligi'ndeki takımımızın durumlarını ve nasıl bir strateji izleyeceğimizi onunla ilgili bir toplantı düzenlemek istedik. Keşke bağımlılıkla alakalı bir toplantı gerçekleştirmemiş olsaydık. Yani bu bağımlılık illeti olmamış olsaydı. Ama üzülerek söyleyeyim, ilimizde de, ülkemizde de, dünyada da gençlerimiz bu madde bağımlılığı, bu illetin pençesindedirler. Ve her gün göz göre göre çocuklarımız avuçlarımızın içinden kayıyor. Artık birileri bir yerde buna dur demesi lazım. Biz Batman Ticaret ve Sanayi Odası olarak buna kayıtsız kalmadık. Daha önce de bu çalışmalarımız olmuştu ama bir yerde sekteye uğramıştı. Biz kaldığımız yerden devam etme kararı aldık. Çünkü bu illet artık ailelerin canını çok ciddi yakmaya başladı. Arkadaşlar, biz bu projeyi yıllar önce gündeme getirmiştik. Ve o zaman Avrupa Birliği projesi olarak bir proje yapmıştık. 150 tane madde bağımlısı ile beraber bu projeyi gerçekleştirmiştik. İlk ayağını İtalya'da çok büyük bir merkezde ve çok başarılı bir merkezi ziyaret etmemizle başlamıştı. Kendim de o heyetin içerisindeydim. İtalya'ya gittik, o merkezi gördük ve biz bu merkezin Batman'a uyarlayabilir miyiz diye aylarca kafa yorduk. Allah selamet versin. O zaman ben Hulusi Şahin Valimle paylaşmıştım projeyi. Kendisi de bu konuda her türlü desteği vereceğini bana söylemişti. Daha sonra bu projemizi önemsemiş olacaklar ki bakanlıktan bir heyet Batman Valisiyle görüşüyor.
Diyor ki biz böyle bir uygulama yapmak istiyoruz. Batman bu konuda bayağı bir ilerlemiş. Biz bir görüşme sağlamak istiyoruz. Hulusi Valim de o gün dedik, onlara demişti ki buyurun gelin, bu konuda Batso Başkanımız kafa yoruyor, onunla bir toplantı yapın ve beraber yol yürüyelim. Heyet Batman'a geldi, beni valiliğe davet ettiler. Kendim katıldım. Heyetin başında bir tane Batmanlı bayan, Allah razı olsun, o da bayağı bir çaba sarf ediyordu. Biz projemizi anlatınca, onlar da projeyi anlatınca birebir birbirine zaten uyuyordu. Ve daha sonra bakanlıkta yapılan değişikliklerle o günkü İçişleri Bakanı Süleyman Soylu değişince, sonra valimizin tayini çıkınca bir süre proje askıda kaldı. Ben geçen hafta içerisinde yönetim kurulumla beraber Vali Bey'i ziyaret ettim. Ve bu iki konu üzerinde kendisiyle uzun bir görüşme yaptım. Kendisi sağ olsunlar, ben bu projenin arkasında sonuna kadar duruyorum. Ve Batman'dan beklediğim bir hareket geldi. Bu da beni ziyadesiyle sevindirdi. Şimdi burada hem istişare edeceğiz hem düşüncelerinizi alacağız. Sadece Vali Bey'le bir konuda çok anlaşamadık. Tabii bunu ilgili birimleri daha sonra çok daha geniş kapsamlı, Allah izin verse bir toplantı yapacağım. Ve bu toplantıda bu işle ilgili uzmanları da davet edeceğiz. Evet, biz yüzeysel olarak ve öncülük olarak bir şey yapıyoruz ama bunun hem hukuki hem teknik yönünü yetkililerle bir arada konuşacağız. İnşallah zaten o gün de siz de burada olacaksınız. Şimdi zamanlama olarak zamanlamamız çok iyi. Geç kalınmış ama yine de çok iyi. Neden çok iyi diyorum? Bir kere Batman'da Amatem kurulma kararı alındı. Yeri tahsis edildi ve yakında inşaatına başlanacak. Amatem tedavi merkezi olarak çok önemli. Yani birinci ayağı Amatem'de başlayacak. İkinci ayağı da bizim inşallah kuracağımız merkezde devam edecek. Vali Bey'in şöyle bir önerisi oldu bana. Biz Amatem'i kuruyoruz. Sizin dediğiniz proje çok geniş kapsamlı bir proje. Eğer biz bu projeyi başaramazsak Yazık olur. Biz Amatem'in yanında size bir merkez tahsis edelim, arazi tahsis edelim ve bu projeyi orada uygulayalım. Tabii ben buna evet demedim. Vali Bey de benimkime evet demedi. Bunu daha geniş kapsamlı oturumlarla hangisi daha sağlıklı olur, hangisi bizi daha çok hedefimize ulaştırır, onun hesabını yaparak o uzmanlarımızın da ortak vereceğimiz karara göre bu merkezi kuracağız. Ya gerçekten daha önce hepimizin bazı sistemleri vardı. Ben bunları daha önce çok büyük bir STK toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımızın baş danışmanları buraya geldiğinde kendilerine söylemiştim. Burada da söylemekten beis duymam. Orada sadece biraz yumuşatarak konuşmuştum. Şunu demiştim. Sokağın diline ne kadar katılmasam da sokaktaki insanlarımız şöyle diyor. Devlet uyuşturucuya göz yumuyor. Bu herkesin söyleyeceği bir kelime değil. Ama ben bu işe baş koydum. Tehdittir, ölümdür, umurumda değil. Ben 5 tane çocuk kurtarayım, bana gelen her türlü tehditte göğüs gerer. Burada emniyet güçlerimiz, dikkat edersen biraz önce söyledim. Gerçekten şu an işlerini yaptıklarına inanıyorum. Burada iki şey var. Bunu da bütün ailelerimizi bilinçlendirmemiz lazım. Emniyette iki tane çok güzel uygulama var. Bir tanesi narko anne. Bakın bu uygulama yıllardır var. Ama çoğumuz, insanlarımızın %99'u bu narko anne projesinden haberdar değiller. Haberdarsa da bilmiyorum ne kadar takip ediyorlar. İkinci önemli bir konu kırmızı buton. Telefonlarımıza indiriyoruz ve maddeyle, uyuşturucuyla alakalı bir şey gördüğünde, butona bastığında o an o merkezi direkt polis görüyor. Yani ben o uygulamaya şimdi bassam polis direkt benim burada olduğumu ve mutlak bir bağımlılıkla alakalı bastığımı görüyor. Ve onlar da müdahale etme şansına sahip oluyorlar. Şimdi narko anne projesi ne? Narko anne şöyle. Çoğumuz çocuklarımızı görmüyoruz. Ama anne görüyor. Mesela şöyle diyor anneye. Eğer senin çocuk diyor burnunda çok oynuyorsa Bu çocukta bir madde vardır. Veya senin çocuğun çok uyuyorsa, atıyorum ha, bunlar öyle olduğu için söylemiyorum. Diyor ki o zaman çocuğuna bir adım daha dikkat et. Diyor ki çocuğun gözleri şöyle bakıyorsa biraz daha dikkat et. Çocuğun atıyorum çok su içiyorsa senin çocuğun kesin madde bağımlısıdır. Şimdi biz erken bunları teşhis edersek, bunları görürsek, ne kadar erken fark edersek o kadar erken onu kurtarma şansına sahibiz. Onun için bu iki proje çok önemlidir. Biz bunları, onu da Sayın Valimle konuştuk. Gerekse STK'lar üzerinden, gerekse mahalle muhtarları her mahallede bir toplantı yapmak üzere, gerekirse bütün Batman halkını, hani nasıl biz konser veriyorsak, bütün insanlarımız geliyor o şarkıcıyı dinliyorsa, narko polisi çıkacak orada narko anne projesini anlatacak. Özellikle kadınlarımıza. Onlar da bu manada çocuklarını daha yakın takip edecekler. Yıllardır bu projeye ilgilenmeme rağmen çok uzun zaman önce değil, bir narko polisinin bana verdiği bilgi beni şok etti. Bakın en önemli kısmı da burasıdır. Metafetamin. Arkadaşlar bu maddeyi bilerek veya bilmeyerek bir kere kullanan %80 madde bağımlısıdır. Net. Ve burada daha acısını söyleyeyim. Bu maddeyi bilerek genç kızlarımıza veriyorlar. Ve bu genç kız çocuklarımızı her türlü suça teşvik ediyorlar. Bunların içerisinde iş insanlarıyla onları bir araya getirip şantaj. Çok ciddi rakamlar. Hırsızlık. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Altını çiziyorum. Daha çok genç kızlarımıza veriyorlar. Ve bunu çok bilinçli yapıyorlar. Ve çünkü bir erkeğe çok şey yaptıramazsın. Ama kız çocuğu daha zayıf, daha naif ve onun alanları daha fazla olduğu için hedef kitledir.
Bunun için ben burada daha çok sizin aracılığınızla bu işi yapanlara sesleniyorum. Allah için sizin de çocuklarınız var. Siz çocuklarınızın bu illetin içerisinde olup olmadığını sizler de bilmiyorsunuz. Belki senin sattığın senin çocuğuna gidiyordur. Ama onların çocuğunun da düşmesini istemem. Ama Allah için yapıyorsanız bari bu metamfetamini satmayın. Yazıktır, günahtır. Çocuklarımız gözümüzün önünde ölüyor. Bunun sonucu da en çok ölüm nedenleri de metamfetamin kullanan bütün uyuşturucu grupların içerisinde %80 civarındadır. Ölüm sonuçlandıran madde olarak. Şimdi böyle bir projeyi biliyorsak, böyle bir gerçekliği biliyorsak elimizde, çocuklarımızın hangi zehir pençesinin tehdidi altında olduğunu biliyorsak, burada biz duyarsız kalıyorsak, bizde vicdan var mı? Bizde iman var mı? Vallahi bana göre yoktur. Ben çok üzüldüğüm zaman sesim daha fazla yükseliyor. Özür diliyorum, kusura bakmayın. Ama bu elimde olan bir şey değil. Çünkü canım çok yanıyor. Gerçekten canım yanıyor. Teşekkür ediyorum.